Herkes burada olduğuna göre başlayabiliriz. Şimdi gençler sizlerle ne işleyeceğiz? Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan cemiyetler. Bu cemiyetler kaç ayrılıyor? İkiye. Yararlı ve zararlı cemiyetler. Şimdi haritaya şöyle bir bakalım, yakınlaştıralım. Bakın haritayı görün. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı heyeti ve işgaller. Bakın şu haritada gördünüz mü İngilizlerin işgal ettiği yerler. Neresi? Biraz daha Suriye, Musul tarafları. Fransızlarınki Güneydoğu Anadolu. Hani biz Güney cephesinde Fransızlarla mücadele ediyoruz ya. Maraş, Antep, Urfa mücadeleleri var. Sütçü İmam, Şahin Bey gibi. Bakın Ermeniler Kars tarafını işgal etmişler. Ermenilere karşı mücadele ise daha çok Erzurum'da bulunan Mondros'un o ordular terhis edilecek diyen maddesine uymayan 15. Kolordu. Başında kim var arkadaşlar? 15. Kolordu'nun başında. Bunu sizden istiyorum. Daha sonra Terakkiperver Halk Fırkası'nın da kurucusu olacak. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'ne çağıran kişi. Kimdir arkadaşlar? Bilginiz var mı? Kazım Karabekir. Kazım Karabekir 15. Kolordu'nun başında. Bakın şimdi. Gürcülerin şurada kısa bir küçük bir alanı var. Bunu görüyoruz. Boğazlar fark ettiyseniz İngiliz ve Fransızların ortak bir şekilde işgalinde. İtalyanlar yeşil olarak gösterilmiş. Afyon, Akşehir, Muğla, Antalya. Biraz daha Ege'nin güneyi ve Akdeniz'in batı kısımları. Yunanlılar Paris Barış Konferansı'nda vaat edilen İzmir ve etrafını 15 Mayıs 1919'da işgal etmeye ve ilerlemeye doğru başlıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Bunlar buradan doğru ilerleyecek. Ankara'da kurulan temsil heyetiyle beraber yavaş yavaş mücadeleler başlayacak. Hatırlıyorsanız 1. İnönü, 2. İnönü, Kütahya, Eskişehir, daha sonra Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz olarak şeklinde devam edeceğiz. Şimdi tabii bunlar yapılmadan önce bu işgallere karşı bir tepki olarak neler oluştu? Cemiyetler oluştu. Biz bu cemiyetlerden bahsedelim şimdi sizlere. Bakalım bu cemiyetler nasılmış? Cemiyetlerin kurulma nedenleri. Öncelikle arkadaşlar Anadolu'nun işgali. Değil mi? Bir, Anadolu'nun işgali.
İki, burada yazmamış ama İstanbul hükümetinin çaresiz kalışı. İstanbul hükümeti artık bir aktifliği yok bu konuda. Bu yüzden ne yapmaya başlıyor? Anadolu'da her bölgedeki insanlar kendileri bir şekilde mücadele etmeye başlıyorlar. Neden? Nedeni şu. Bir, Anadolu'nun evet bağımsız kalmalarını istiyorlar da Anadolu elden çıkarsa bitmiştir. Daha da bağımsızlığını sağlayacak hiçbir imkan yok. Hatırlıyorsanız Balkan Savaşları ve 93 Harbi vesaire derken Balkanlardaki tüm insanlar nereye göç etmeye başladılar? Yavaş yavaş Anadolu'ya doğru göç etmeye. Yani zulmü, işkenceyi gören insanlar vardı. Sırplar tarafından, Rumlar tarafından, yerlerinden, evlerinden olan insanlar geldi. Dedi ki biz Anadolu'yu da kaybedersek bu sefer daha büyük bir sıkıntı yaşayacağız. Bu yüzden can haliyle tüm dişlerini, tüm güçlerini kullanaraktan saldırmaya başladılar. Cemiyetler kurmaya başladılar. Şimdi azınlıkların cemiyet kurma nedenleri neymiş bakalım. Azınlıklar İtilaf devletlerinin destek almaları özellikle İngiliz ve Fransızlardan ve Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ülkede yaşanan durumu kendi devletlerini kurmak için bir fırsat olarak görüyordu. Bunu özellikle azınlık dediğimiz zaman kim diyeceğiz biz burada? Rumlar ve Ermeniler. Rumlar ve Ermeniler. İki tane azınlık biliyoruz biz. Batı'da Rumlar, Doğu'da Ermeniler. Milli varlığa zararlı cemiyetlerin kurulma nedenleri. Bakalım demiş ki İtilaf devletleri iyi geçinerek ülke adına çıkar sağlamak ve etnik kökene dayalı devlet kurma düşünceleri. Ya bunlar aslında bizim azınlıklar değil. Yine Müslüman Türkler ama bunlar kendi çaplarında bir cemiyet kuruyorlar ve bunlar bir zararlı cemiyetler. Mesela Teali İslam Cemiyeti birazdan göreceğiz zaten, çıkmış altta da. Milli varlığa yararlı cemiyetler. Bunların tek derdi o bölgenin bağımsız olması. Bağımsızlık. Şimdi bakalım zararlı cemiyetlere. Kurtuluş Savaşı'na inanmayıp ona karşı çıkan manda ve himayeyi savunan cemiyetler. Bakın bu önemli. Manda ve himayeyi savunan cemiyetler. Sulh ve Selamet Osmaniye fıkrası. Bakalım şimdi. Devletin kurtuluşunu padişah ve halifenin emrine bağlılık. Ya şöyle düşünün. Padişah ve halife zaten itilaf devletleri kontrolünde. Sen nasıl bunlara bağlılık sağlayacaksın ki? Onlara bağlanman, İngilizlere bağlanman, Fransızlara bağlanman demek. Yani bir nevi bunu gösterir. Sulh ve Selameti Osmaniye fıkrası. İki Teali İslam Cemiyeti. Bakalım şimdi.
Aynı şekilde arkadaşlar saltanat ve hilafet yanlısı kısımları savunmuşlardır. Ya bu saatten sonra saltanat ve hilafet, yani biz şunu biliyoruz ki bu saatten itibaren saltanatın mümkün değil ki devleti kurtarması. Kürt Teali isminden de belli arkadaşlar, bir Doğu Anadolu'da Kürt devleti kurma düşüncesi var. Bakın şu alt kısmı işaretlesiniz benim için yetecektir. Amaç Kürt devleti kurulmasının amacıdır. Kurucular ve birkaç aşiret lideri gelenlerinden desteği dışında Doğu Anadolu'da yaşayan Türk ve Kürt halkından destek görmemiş. Hatta fikir ve eylemleri şiddetle reddedilmiş. Yani beklenen bir şekilde uygulama yapılmamış. İngiliz muhipleri, muhip demek seven demek. Yani İngilizlerin himayesini isteyen. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar, Damat Ferit denen namı diğer İstanbul Hürriyet ve İtilaf Fıkrası'nın başındaki kişi bu cemiyete üyedir. Ve Kurtuluş Savaşı'nın en büyük muhalifidir. Damat Ferit iki kere hükümet kuracaktır arkadaşlar. Wilson ilkeleri, Wilson adı gibi ABD Başkanı'nın, yani ABD'nin manda ve himayesini, Amerikan mandasını savunan gruptur arkadaşlar. Bunu göreceğiz. Hürriyet ve İtilaf. Hatırlıyorsanız İttihat ve Terakki gittikten sonra Ahmet İzzet Paşa hükümeti geçmişti. Daha sonra ise arkadaşlar Hürriyet ve İtilaf. Şimdi bakın kime karşı kurulmuş? İttihat ve Terakki. Ya var ya, şöyle söylüyorum. Hürriyet ve İtilaf Mustafa Kemal'e karşı en büyük suçlaması şudur. Mustafa Kemal İttihat ve Terakkicidir. Bunu söylüyor sürekli. Bu yüzden Kurtuluş mücadelesi müthiş bir şekilde karalama kampanyasına gidiyorlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yeniden faaliyetlere başlayan cemiyet Damat Ferit Paşa'nın büyük bir destekçisi olmuş ve Kurtuluş Savaşı'na karşı cephe almıştır. Şöyle yazabilirsiniz altına: Mustafa Kemal'i İttihat ve Terakkicilikle suçlamışlardır. Mustafa Kemal'i İttihat ve Terakkicilikle suçlamışlardır. Azınlıkların kurdu. Yani kim biliyoruz biz azınlık? Bir Rum, iki Ermeniler. Bakalım şimdi. Mavri Mira Cemiyeti. Şunun altını çizmeniz gerekiyor. Fener Rum Patrikhanesi. Yani İstanbul'da etkili olmuştur arkadaşlar bunlar. Bakın. İstanbul'da etkili olan bir şey, amaç ne? İzmir ve çevresini arkadaşlar Doğu Trakya'sı Yunanistan'a bağlamak. Mavri Mira dediğiniz zaman Fener Rum Patrikhanesi aklınıza gelmesi gerekiyor. Bir Mavri Mira Rumların tarafından. 2. Etniki Eterya. Bunun amacı ise Büyük Yunanistan.
İstanbul'u da alarak Büyük Yunanistan'ı kurmak. 3. Pontus. Yani bak İstanbul, İzmir ve Karadeniz civarı. Şöyle bir üçgeni şey yapın. Bir L gibi düşünebilirsiniz. İzmir'den başla İstanbul ve Karadeniz civarını alan bir devlet kurma. Bunun amacı ne arkadaşlar? Merkezi ve Samsun ve Trabzon olmak üzere bir Rum Pontus devleti kurma. Ya bak yazmış zaten. Fatih döneminde ortaya kaldırılan Trabzon Rum İmparatorluğu'nun yeniden canlandırılmasıdır. Hatırlıyor musunuz? Ben size Haçlı Seferlerinden bahsetmiştim. 4. Haçlı Seferi'nden sonra Haçlı ordusu Bizans'ın merkezi İstanbul'a gelmişti ve Latin Krallığı'nı kurmuştu ve İznik'te ve Trabzon'da iki tane devlet kurmuştu. İznik Rum İmparatorluğu ve Trabzon Rum İmparatorluğu. Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan sonra Fatih Sultan Mehmet almıştı. Hani hatırlıyor musunuz? Karadeniz'i Türk Gölü haline getirmek için yaptığı 1. İstanbul'un fethi, 2. Amasra, 3. Sinop, 4. Trabzon Rum İmparatorluğu, 5. Kuzeyde Kırım. Böylece Karadeniz Türk Gölü haline gelmiş. Haritada altta çizmişim. İstanbul, Amasra, Sinop, Trabzon ve üstte Kırım. Sinop'u kimden almıştı Fatih Sultan Mehmet? Sinop'u. Bakalım Osmanlı kur yükselme dönemi bilgileriniz ne kadar varmış? Candaroğulları, Candaroğulları. Amasra'yı kimden almıştık? Cenevizlilerden. Yani biz şunu bileceğiz. Tekrar konumuza geliyorum. Rumların kurduğu dediği zaman biz neleri bileceğiz? 3 tane. 1. Mavri Mira. 2. Etnik Heterya. 3. Pontus Rum Cemiyeti. Ermeniler tarafından kurulan cemiyetler. Hınçak ve Taşnak Cemiyeti. 2. Ermeni İntikam Alayı. Şimdi bakalım. İlk kez Ermeni sorunu ne zaman çıkmıştı? 93 Harbi'nde. 93 Harbi'nde Ermeni sorunu ortaya çıktı. Bakalım. Bak bak. Bütün bu çalışmalarında İtilaf devletlerinin desteği dışında Damat Ferit Paşa da Ermeni hakkını savunmuştur. Sözde vatanın savunmasını, vatanın bütünlüğünü sağlıyor.
Wilson ilkelerine göre ne demişlerdi? Azınlıkların bulunduğu bölgeler ne olacaktı? Azınlıklar tarafından yönetilecekti. Daha çok varsa, özür dilerim. Hangi bölgeden, hangi milletten daha çok insan varsa yönetecekti. Ermeniler özellikle Doğu Anadolu'da arkadaşlar Müslüman nüfusunu azaltmaya çalışıyorlar. Böylece ne yapmaya çalışıyor? Ama General Harbord raporu, bak bu çok önemli. Ermenilerin iddialarını çürütmüş ve Doğu Anadolu'nun hiçbirinde Ermeniler çoğunlukta olmadığını belgelerle kanıtlamış. Bak bunun aynısını kim yapmıştı? Bunun aynısını bir ders önce İzmir tarafında hatırlıyor musunuz? Kim yapmıştı? Rumlar yapmıştı, Rumlar. Rumlar hangi raporla çürümüştü bu konu? Amiral Bristol raporu, Doğu Anadolu'da Harbord raporu. Bak bunlar önemli. Yani azınlıkların bir bahanesi var. Ne? Ya biz bu bölgede daha çoğunluktayız. Hayır arkadaş, siz bu bölgede daha çoğunlukta değilsiniz. Rumların bu iddiasını çürüten rapor, bak Rumların iddiasını çürüten rapor Amiral Bristol, Ermenilerin bu iddiasını çürüten rapor General Harbord raporu arkadaşlar. Bu iki rapor önemli. Amiral Bristol Rum, Harbord Ermeni. Bu raporların önemi ne? O bölgede yaşayanların Rumlar ve Ermeniler değil, daha çok Türkler olduğunu belgelerle kanıtlamıştır. Yani milli mücadelenin haklılığını savunmuştur. Milli mücadelenin haklılığını savunmuştur. Bak birinci Büyük Millet Meclisi'ne bağlı Kazım Karabekir Paşa'nın ordusu ne yapmış? Bu Ermenilerle bir anlaşma imzalamış. Ne anlaşması? Gümrü Anlaşması. Doğu cephesini bitiren anlaşma. Bunu hemen yazın. Doğu cephesini bitiren anlaşma. Gümrü Antlaşması. Bir de bu var. Bunu rahatlıkla hiçbir zaman unutmayacağız bir şeydir. İsminden bile bellidir zaten. Yahudiler tarafından kurulan cemiyetler. Alyans İsrailit ve Makabi Cemiyeti. Tiplerinden ve isimlerinden bellidir. Şimdi bakın. Yahudilerin ya. Osmanlı Devleti'nde Yahudiler var mı? Var. Hatta 2. Beyazıt zamanında İspanya'da bulunan, bu Endülüs'te bulunan bu Yahudiler Avrupalıların zulmüne uğruyorlar ve 2. Beyazıt arkadaşlar bunları ne yapıyor? İstanbul'a getiriyor. Bu Yahudileri İstanbul'a getiriyorlar. Hatta Yahudiler Osmanlı Devleti'ne ilk matbaayı sokan kişidir arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti ilk matbaa ne zaman girmiştir? 2. Beyazıt döneminden itibaren vardır. Ama Türkler tarafından ilk kez ne zaman giriyor arkadaşlar? Lale Devri'nde bir giriş yapıyor.
Bak demiş ki İspanya'da 15. yüzyılın sonlarına doğru, yani 2. Beyazıt döneminde İspanya'da Müslümanlarla birlikte yeniden bir katliam olan Musevileri 2. Beyazıt kurtararak İstanbul'a getirdi. Bundan sonra Osmanlı döneminde huzur, güvenlik ve özgür içinde yaşadılar. Hiçbir sıkıntı yok. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yahudiler tarihteki ilk topraklar olan Filistin'de bir devlet kurmak istemişler. Yani Kudüs almak istemişler. Mondros'tan sonra ise arkadaşlar ne yapmışlardır? Yahudilere bir fırsat sunmuşlar. Ve cemiyetlerine Alyans, İsrailit ve Makabi Cemiyeti. Arkadaşlar hahamhane nedir? Yahudilerin ibadet yaptığı yerdir. Yahudilerin ibadet yaptığı yer. Bak tekrar ediyorum. Rumların kurduğu dediği zaman Mavri Mira, daha sonra Pontus Rum, daha sonra üçüncü neydi unuttum bak. Etnik Eterya. Bak kusura bakmayın ben de unutabiliyorum. Mavri Mira, Pontus Rum, Etnik Eterya. Ermeniler dediği zaman Hınçak ve Taşnak ve İntikam Alayı. Yahudiler dediği zaman Makkabi ve İsrail. Bunlar azınlıkların kurduğu. Bir de milli varlığa zararlı vardı. Bunlar ne? Kürt Teali, Teali Osman, Sulh ve Selameti Osman cemiyetleri. Bunlar Müslüman Türk ama bunlar devletin kurtuluşu ne? Padişaha bağlılık ya da İngiliz muhiplerine bağlılık. Evet, intikam alayı çok isimdir ama hatta bunlar zamanında merak etme. Bunlar bir Avrupa'da Türk büyükelçiliklerine suikastlerde bulunuyorlar. Ermeniler. Bu kısmı bitirdik. Föy 6. Yararlı ve zararlı cemiyetler. Şimdi uşaklar gelelim. Ya zararlı cemiyetlere bahsettik. Gelelim yararlı cemiyetlere. Föy 7. Hadi bekliyorum. Açtıysanız föy 7'yi başlayacağım. Güzel. Güzel. Milli varlığa yararlı cemiyetler. Bak. 1. Trakya Paşaeli. İsminden belli. Nerenin kurtuluşunu sağlamaya çalışıyor? Trakya bölgesinin. Yani Edirne, Tekirdağ, Kırklareli bölgesinin.
Bak bu cemiyetin bir özelliği var. Çok önemli. Bu var ya fark yaratan bir. Bu cemiyet diyor ki eğer Osmanlı başarısız olursa kendi devletlerini kuracaklar. Şurası var ya, Doğu ve Batı Trakya'yı birleştirerek bağımsız bir Trakya Cumhuriyet Devleti'ni kurmaya amaçlamışlardır. Yani bak şimdi diğer yararlı cemiyetlere de bakacağız. Bunların tek amacı var, vatanın bağımsızlığı. Tek bir toprak altında. Bu da vatan bağımsızlığı istiyor ama diyor ki baktık ki gerçekten kurtulamıyor. Doğu ve Batı Trakya'yı birleştirerek bir Trakya Cumhuriyeti kurulacak diyor. Bu önemli. Bu önemli. Daha sonra Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne katılıyorlar. Bak Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti ne zaman oluyor? Yani hem Anadolu ve hem Rumeli'deki tüm cemiyetleri birleştiren Sivas Kongresi. Şu ne zaman kurulmuş Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti? Sivas Kongresi'nde. Bakalım cemiyetlerle ilgili kavram. Müdafaa hukuk, hakların savunulması, muhafaza hukuk milliye, ulusal hakların korunması, reddi ilhak. Yani topraklarımızın bir başka devletin işgalini reddetmek. İzmir Reddi İlhak Cemiyeti mesela. Bunlardan biri. Bak Trakya Paşaeli'nde bu kısım var ya, Trakya Cumhuriyeti kurması, bu önemli. 2. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Şöylece çizin arkadaşlar. İzmir Kongresi'nin toplanmasını amaçlamışlardır. Cemiyet daha sonra neye dönüşüyor? Reddi İlhak. Evet bak İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti arkından Reddi İlhak. Reddi İlhak'ta şunu bileceksiniz arkadaşlar. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerini toplamışlardır. Bak biz kongreler biliyoruz ya, Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, bunlar bazı toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusal. Mesela Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi hem toplanış bakımından hem de aldığı kararlar bakımından ulusaldı. Yani vatanın tamamen bağımsızlığını sağlıyordu. Balıkesir ve Alaşehir Kongreleri ise arkadaşlar nedir? Tamamen bölgesel kongrelerdir.
Karakol Cemiyeti İstanbul'da kurulmuş gizli bir cemiyet. Amaç ne? Çok sayıda silah, cephane, mühimmatın kaçırılması. Hemen yanına yazın Özbek Tekkesi. Özbek Tekkesi, bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Şark Vilayetleri Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Derneği. Arkadaş, doğuda kurulan devlet kime karşı kurulur? Kime karşı? Doğu Anadolu'da kurulan bir cemiyet. Evet, Ermeniler, harikasın Aleyna. Amaç ne? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletin kurulmasını engellemek. Mustafa Kemal Paşa, Kazım Karabekir, Rauf Bey, ulusal mücadele liderlerini bünyesine almak, Erzurum Kongresi'ni toplamakla Kurtuluş Savaşı'nın en etkin cemiyet olmuştur. Yani biz şunu bileceğiz. Bu cemiyet Erzurum Kongresi'nin toplanmasını sağlamıştır. Erzurum Kongresi'nin toplanmasını sağlamıştır. Gazete, cemiyetin çıkardığı gazete Albayrak Gazetesi. Bak cemiyetin kararlarına bakın. Diyor ki bölgeden hiçbir şekilde göç edilmeyecek. Göç edersen bu sefer Ermeni nüfusu bu bölgede daha yoğun olacak. Bu da ne demek? Wilson ilkelerine göre Ermeni devleti kurulabilir demek. Bilim, iktisat, din alanında örgütlenecek. Doğu Anadolu'da yapılacak herhangi bir saldırıya karşı konulacak. Hemen 15. Kolordu'yu yazın kenara arkadaşlar. 15. Kolordu. Bu cemiyet daha sonra Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ne bağlanacak. Sivas Kongresi'nde tüm cemiyetler tek bir çatı altında toplanıyor. Trabzon Muhafazayı Hukuk Milliye Derneği. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki föyde Pontus Rum Cemiyeti'ydi. Trabzon'da bir Rum devleti kurmaktı. Fatih döneminde alınan bu Rum devletini tekrar kurmaktı. Amaç ne? Bunu engellemek. Başını muhafaza görüyorsanız bilin ki yararlı cemiyettir. Gelelim Kilikyalılar. Abi Kilikya, Adana, bak yararlı cemiyet, bunu lütfen karıştırmayın. Kilikyalılar Adana çevresinde kurulmuştur. Yararlıdır. Genellikle ÖSYM şöyle de soruyor. Bu cemiyetler hangi bölgelerde kurulmuşlardır? Ya da yararlı cemiyete karşı mücadele eden, zararlı cemiyete karşı mücadele eden yararlı cemiyet diye sorabilirler size. Yani İzmir Pontus, İzmir'deki kurulan bir zararlı cemiyete karşı Reddi İlhak Cemiyeti. Bunu bileceksiniz. Hınçak ve Taşnak'a karşı Doğu Anadolu Şark Vilayetleri Cemiyeti. Böyle karşılaştırır size. Bak, Milli Kongre Cemiyeti en önemli cemiyet. Yararlı cemiyetler içinde. Bunların özelliği ne biliyor musunuz? Yazıyorum bakalım. Heh, bak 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 bak. Altı neyle çizim? Kırmızıyla. Milli Kongre dediğin eşittir basın yayın. Bu adamlar bölgesel bir kurtuluş düşünmüyorlar. Tamamen ulusal bir kurtuluş istiyorlar. Kuvayi Milliye kelimesini ilk kez kullanmışlardır. Ve basın yayın yolu. Tamam, şu kısmını işleyelim, bitirelim. Milli cemiyetlerin kurulma nedenlerine bakalım. Anadolu'nun işgale uğraması. Evet biliyoruz. Azınlıkların faaliyetleri. Tamam. Padişah ve İstanbul hükümetinin, Damat Ferit Paşa hükümetinin sessiz kalması. Burası güzel. Mücadele yöntemi. Basın yayın yolu derse ne diyoruz? Milli Kongre Cemiyeti. Silahlı direniş derse bölgesel olarak ayıracaksınız. 1. Trakya Paşaeli. Trakya bölgesi. Batı Anadolu için İzmir Muhafaza Hukuk Cemiyeti. Sonra Reddi İlhak Cemiyeti. Trabzon için Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti. Doğu Anadolu için Doğu Anadolu Şark Vilayetleri Cemiyeti. Bunlar bölgesel ve silahlı cemiyetlerdir. Wilson ilkeleri, milli cemiyetler ve Türkçü tarih anlayışı. Bakalım şimdi bu kısma. Evet, şu kısım bak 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 şurası sizi anlayacak. Türkler tarafından kurulan milli cemiyetler yine Wilson ilkelerine dayanarak kuruldukları bölge azınlıkların değil Türklerin çoğunlukta olduklarını kanıtlamaya çalışmışlar. Hatta bu dışarıdan gelen iki tane rapor vardı. Bakın. Batı Anadolu için Amiral Bristol, Doğu Anadolu için General Harbord raporu. Bu iki rapor bu bölgenin Rum ve Ermeniler değil daha çok Türkler tarafından kurulduğunu, Türkler tarafından daha çok nüfus olduğunu söylüyordu. Bu yüzden bu neye getiriyor? Bunların hepsi Türkçülük anlayışını götürüyor. Peki sorum şu. Osmanlı Devleti'nde Türkçülük anlayışında önderler kimlerdi? Türkçülük anlayışını yapan liderler kimlerdi? Hadi bakayım sayın şuraya Türkçülük anlayışı ile ilgili. Ziya Gökalp çok güzel. Başka?
Mehmet Emin Yurdakul çok güzel. Başka? Türkçülüğün manifestosu vardı. Türkçülüğün manifestosu 3 tarzı siyaset. 3 tarz siyaset. Yusuf Akçura ve Kırım'da özellikle kim vardı? Kırım Türk'ü bir tane. İsmail Gaspıralı. Bunlar Türkçülük düşüncesiyle. Ziya Gökalp bizzat Mustafa Kemal'i çok çok etkileyen biridir. Mustafa Kemal'in milliyetçilik ve Türkçülük anlayışının temelini oluşturan kişi kimdir? Ziya Gökalp'tir. Tarihi koşulların zorunlu sonucu olarak milliyetçilik. Dediğim gibi özellikle Balkanlardaki bu Türklerin Anadolu'ya gelmesiyle Türk nüfusu yoğunlaşıyor ve bölgelerde arkadaşlar ne yapıyor Mustafa Kemal? Bu Türkleri tek bir çatı altında toplamak, milli mücadele yapmak için milliyetçilik ve Türkçülük düşüncesine gidiyor. Milliyetçilik ve Türkçülük düşüncesine. Bak demiş ki bütün bu gelişmenin sonucu Türk milleti zorunlu olarak milliyetçiliği benimsemişlerdir. Milli cemiyetlerin olumsuz yönleri bakalım şimdi. Bu bölgesel cemiyetler vardı ya hani İzmir'de, Doğu Anadolu'da, Trakya'da kurulan. Sadece bir bölgeyi kurtarmaya amaçlıyor. Hatta Trakya Paşa Cemiyeti neydi? Sadece nereye kurtaracaktı? Hatta Osmanlı Devleti bağımsız olamazsa kendi cumhuriyetini kuracak. Trakya Cumhuriyeti'ni. Mustafa Kemal bunları ne yapıyor arkadaşlar zamanla? Tek bir çatı altında birleştiriyor. Sivas Kongresi ne? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Kurtuluş Savaşı ve Milli Cemiyetler bakalım. Evet. Tamam. Burada pek bir şey gerek yok. Tamam. Burayı bırakıyorum. Hafıza genelgesini.